Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kızınızla ya da aile içinde olan insanlarla aranızda olan sorunların çözülmesi için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra buraya da kendi adınız, doğum tarihiniz ve anne isminizi yazıyorsunuz. Bu kağıdı telefonda ekran görüntüsü alın. Ekran görüntüsü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz ve 20-25 günlük bir süreçte üzerinizdeki bütün olumsuzluk, problem hepsi ortadan kalkacaktır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıp hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazmanız sizin için faydalı olacaktır. Neden? Üzerinizdeki büyü muskaları görüp ona göre size müdahale etmemizi sağlayacaktır. Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ulaşın, sizlere yardımcı olalım kardeşim. Allah'a emanet olun. Merhaba kardeşlerim. Eğer ki evli olup da eşinizle aranızda ayırma büyüsü olduğunu düşünüyorsanız bu hazırladığımız kağıdı uygulayabilirsiniz. Burada yapmanız gereken bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı şekilde eşinizinkini de yazıyorsunuz. Ve daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yerde toprağa gömeceksiniz. 20-25 gün içinde aranızdaki sorun, problem hepsi ortadan kalkacaktır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazmanız gerekmektedir. Çünkü üzerinizde büyü, muska ne varsa ona göre size yol göstermem gerekir. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın arkadaşlar. Bekliyorum. Herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum.